on dokuzuncu yüzyıl sonlarında Osmanlı İmparatorluğu'nda ticaretle uğraşan kimi İngiliz aileler, Selanik ve İzmir'in ardından İstanbul halkını da yeni bir spor dalıyla tanıştırdılar. Futbol. İngilizler ve azınlıkların Moda, Elpis, Stragglers, Ramblers gibi takımlarına bin dokuz yüz beş yılında Mektebi Sultaniye öğrencilerinin kurduğu Galatasaray'da katıldı. Kadıköy yakasının spor sevdalısı gençleri sıranın kendilerine geldiğini düşünüyorlardı. Mayıs bin dokuz yüz yedi. Moda'daki Beş Bıyık Sokağı'nın üç numaralı evinde tarihi bir olay yaşanmaktaydı. Kadıköy'de futbol oynayan İngiliz ve Rum takımlarını gıptayla izleyen Sular İdaresi memuru Ayetullah Bey, Duyun-u Umumiye İdaresi memurlarından Nurizade Ziya Bey ve arkadaşlarına ev sahipliği yapan Deniz Harp Okulu öğrencisi Necip Bey, Kadıköy'de bir Türk takımı kurmakta kararlıydılar. Birkaç saat süren görüşmenin ardından aralarında maddi durumu en iyi olan Ziya Bey, kurulacak kulübün masraflarını üstleneceğini açıkladı. Artık son aşama kulübün adının belirlenmesiydi. Masadaki uzun sessizlik Ziya Bey'in yerinden kalkışıyla bozuldu. Evlerinden görünen Fenerbahçe burnundaki deniz fenerinden etkilenen üç arkadaş kulübün adını bulmuştu. Fenerbahçe.
Başkan seçilen Ziya Bey'in ısrarıyla ilk renkleri sarı beyaz olan bu yeni kulübün sporcu ve taraftar bulması çok uzun sürmeyecekti. İlk antrenman Hintli Asaf, Sami ve Galip'in de katılımlarıyla altı kişi arasında yapıldı. Bir Türk kulübünün kurulduğu haberi Kadıköy ve Kuşdili semtlerinde hızla yayıldı. Kadıköy'ün tecrübeli oyuncularının katılımının yanı sıra semtin önemli okullarından Saint Joseph'in desteğiyle takım tamamlanmıştı. Artık sahaya çıkabilecek, Kuşdili ve Papazın Çayırı'nda azınlıkların ve yabancıların takımlarıyla maç yapabilecek bir Türk takımı vardı. Aynı zamanda imparatorlukta meşrutiyet ilan edilmiş, her türlü cemiyet kurma özgürlüğü geçici de olsa kazanılmıştı. Fenerbahçe takımı başvurduğu İstanbul Ligi'ne bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz on sezonu için hemen kabul edildi. Fakat Fenerbahçe'nin ligdeki daha ilk yılında en iyi oyuncuları ve işleri dolayısıyla kurucu iki üyesi kulüpten ayrıldı. Ard arda gelen mağlubiyetlerle de kulüp iyice zor duruma düştü. Yönetim yirmi iki yaşındaki Ayetullah Bey'e kaldı. Mali kriz içerisindeki kulübe Üsküdar ve Pazaryolu takımlarından birleşme teklifi geldi. Anlaşma, Fenerbahçe Kulübü'nün kendi ismini değiştirmeyi kabul etmesine bağlıydı. Kulüp bunu hemen reddetti. İdman dergisi bu olayı şöyle açıklar.
Fenerbahçe bu dönemde sonuncu oldu, yenildi ama istiklalini muhafaza etti. İsmini ve kimliğini değiştirmektense şampiyonluğa tereddütsüz veda etti.
Fenerbahçe'nin adını kurtaran Başkan Ayetullah Bey'in isteğiyle bin dokuz yüz on yılında takımın renkleri sarı lacivert oldu. Yaşanan talihsizlikler Fenerbahçeli futbolcu ve yöneticileri yıldıramadı. Kulüpleri için çalışmaya inatla devam ettiler.
Bütün düşüncemiz kulüptü zaten. Hepsinin kafasında kulübü idare etmek, kulübü tanzim etmek, kulübü ihya etmek. Öyleydi bütün hayatımız. Hakiki bir sporculuk vardı yani. Tam fedakar bir sporculuk.
Bu fedakar sporcuların talihi, komşu Kuşdili Kulübü'nde başkan ve oyuncu olarak görev yapan Mustafa El-Katib'in Fenerbahçe'ye katılmasıyla değişecekti.
Mustafa El-Katip gençliğinde futbol oynamış. İyi futbolcuyu tanıyan, anlayan, bir bakışta kimin ne olacağını kestirebilen bir futbol adamıydı.
Fenerbahçe'ye gelecek için en iyi teminat gençlerin olduğunu anlamıştı. Ve semtte mahalle maçlarına, çayırlarda gelen topları takip edenlere kadar takip ederdi, o da izlerdi.
Türkiye'de ilk altyapı hamlesini başlatan kişidir Mustafa El-Katipzade. A takımından sonra Fenerbahçe'nin ikinci, üçüncü takımlarını ve genç takımlarını kurarak Fenerbahçe'nin geleceğini garanti altına aldı.
Mustafa El-Katip'in getirdiği Sait Selahattin, Hasan Kamil gibi oyuncularla dirilen ve güçlenen Fenerbahçe bin dokuz yüz on bir on iki sezonu için hazırdı. Bir anlaşmazlık sonucu Galatasaray ligden çekildi. Artık şampiyonluğun en güçlü adayı İngilizlerin Ramblers takımıydı. Lige hızlı başlayan Fenerbahçe az seyirciye rağmen mücadelesini sürdürdü. Alınan her galibiyetle artan seyirci sayısı, şampiyonluğun belirleneceği Union Kulüp'teki Fenerbahçe Strugglers maçında iki bin kişilik rekor sayıya ulaştı. Büyük bir çekişme içinde geçen maçın seksen ikinci dakikasında Sait Selahattin'in attığı galibiyet golüyle Fenerbahçe bin dokuz yüz on iki yılında tarihinin ilk şampiyonluğunu kucakladı. Kulüp kazanılan şampiyonluğun hemen ardından artan üyeleri ağırlayabilmek için bir spor bayramı düzenlemiş, toplanan parayla da Altı Yol'daki yeni binasına taşınmıştı. Balkan Savaşı nedeniyle bin dokuz yüz on iki on üç ligi tamamlanamamış, tüm gözler Galatasaray'ın da tekrar katıldığı bin dokuz yüz on üç on dört ligine çevrilmişti. Galatasaray, yokluğunda şampiyonluğu kazanan Fenerbahçe'den emaneti geri almakta kararlıydı. dört Ocak bin dokuz yüz on dört. Lider Fenerbahçe, sezonun dördüncü maçında herkesin dikkatli ve endişeli bakışları arasında Galatasaray'la sekizinci kez karşı karşıyaydı.
İlk yedi maçta Galatasaray'ı yenemediği gibi gol dahi atamıyor. Ancak sekizinci maçta talih ve güç dönüyor birdenbire Fenerbahçe lehine ve Fenerbahçe Galatasaray'ı o maçta dört iki yenerek adeta rüştünü ispat ediyor ve ondan sonra ezeli rekabet ve dostluk içinde Fenerbahçe Kulübü zaferlere doğru yol alıyor.
Maç sonrasında Hasan Kamil, Galatasaray'a gol atan ilk Fenerbahçeli olarak kulübünden madalya aldı. Fenerbahçe, Galatasaray maçındaki başarısını lig sonuna kadar devam ettirerek altı puan farkla ikinci şampiyonluğunu kazandı.
Fenerbahçe ikinci şampiyonluğunu Kuşdili'ndeki yeni binasında kutladı. Bu bina Fenerbahçe'nin kulüpleşme çabalarına hız kazandırdı.